Galatasaray'da yönetim kurulunda oluşan oy çoğunluğunun ardından Aralık ayında seçime gidilme kararı alındı. Mustafa Cengiz ve arkadaşları hakkında verilen bu karara dek başkan ve yönetiminin yaptığı hatalar nelerdi? Gelin hep birlikte göz atalım. İyi seyirler. 20 Ocak 2018'de koltuğu Dursun Özbek'ten devralan Mustafa Cengiz ve kurmayları kulüpteki ilk yarım sezonun sonunda ligi zirvede tamamlıyordu. Şampiyon olarak tamamlanan bu sezonda yıldızlaşıp 28 gole imza atan Bafetimbi Gomis maaşında istediği zam ve yaşı bahane edilerek gönderiliyor. Fakat yeni sezonda Şampiyonlar Ligi'nde mücadele edilecek olmasına karşın forvet mevkisine transfer yapılmıyor. Sarı Kırmızılılar devre arasına dek önce Eren Derdiyok, onun da kadro dışı kalmasının ardından Sinan Gümüş ile devam ediyordu. Bu sezonun sürprizi hiç şüphesiz Galatasaray altyapısının bir mahsulü olan genç stoper Ozan Kabak'tı. Ligde ve Şampiyonlar Ligi arenasında dikkat çekici performanslar ortaya koyan genç oyuncu için tekliflerin gelmesi gecikmiyor. Fatih Terim'in satılık değil açıklaması yapmasına karşın Stuttgart'tan gelen 11 milyon euroluk teklif kabul ediliyor. Aynı sezon Kasımpaşa forması 20 gole imza atan Senegalli forvet Mbaye Diagne 13 milyon euro bedelle Galatasaraylı oluyordu. Bu sezonu hem lig hem Türkiye Kupası şampiyonluğuyla taçlandıran Sarı Kırmızılı camiada transfer tahtasının açılmasıyla devre arasında 13 milyon euro bedelle transfer edilen Diagne tabiri caizse yaka paça kulüpten gönderiliyor. Yerine bitmeyen görüşmelerin ardından bonuslarla birlikte 6 milyon euro yıllık maaş ve yapılan 3 yıllık kontratın ardından Falcao getiriliyordu. Bunun yanı sıra ligin ikinci yarısında kiralık olarak takıma katılan Onyekuru'nun sözleşmesinde yapılan ihmalkarlık sonucu pandemi döneminde sezon ortası oyuncu kulübüne döndü. Sezon sonu başarı gelmezken 2020-21 sezonunun Galatasaray yönetimi için zor geçeceği yavaş yavaş kendini belli ediyordu. Yeni sezonda transfer konusunda Fatih Terim'in istediği oyuncuların getirilmemesi bir yana, orta sahada Seri Lemina ikilisinden oluşan boşluğun giderilmemesi deneyimli hoca ve yönetim arasındaki sorunları yavaş yavaş ortaya çıkarıyordu. Son olarak köşe yazarı Atilla Gökçe'nin başkanın yakın bir dostundan aldığı duyumları haber yapması sonrasında ise Fatih Terim'in açıklamaları Galatasaray'ın seçim havasına girmesi için atılan ilk tohumlar oldu.
Sanılmasın ki içeride veya dışarıdakilerin niyetlerini, hesaplarını, arkamdan planlarını bilmiyor değilim. Sanılmasın ki farkında değilim. Her şeyin farkındayım. Ama yine söyledim.
Galatasaray taraftarına sözüm var. Ama bilinsin ki artık kimsenin ne arkasındayım ne de yanındayım. İyi geceler.
Yeniden aday olmayı hedefleyen Mustafa Cengiz sizce de seçimleri kazanabilir mi? Cevaplarınızı yorumlar kısmından belirtebilirsiniz. Kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Farklı çalışmalarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.